Refleks olarak yanlış elle karşıladık. Devam ederken bloğu aldı ve ikkyo. Ve bıçağı. Yanlış blok aldım. Doğru blok aldım. Eli yakaladım. Mesafeyi açtım. Disarm yapıyorum. Dikkat et. Vuruş ve indiriş. Blok, blok, disarm, vuruş. Elimi bırakmadığı için yapıyorum bunu bu arada. Burada elimi bıraktıysa veya kurtardıysam itip mesafe koyup bıçağı almak ve tekrar mesafe koymak istediğimiz şey. İşler ters giderse mücadeleye devam etmek zorundaysam buradan sonra dikkat edin, mesafeyi nasıl açtım, disarm'ı yaptım, kolu çekiyor, bırakamadım, vuruş ve indiriş. İkinci versiyonda tekrar aldım. Ben disarm yapamadan kolu kendisine doğru çekiyor. O zaman devam ediyorum. Bu da ikinci versiyon. Elimin kalış durumuna bakın. Kolu uzatabilirsem işim kolay. Uzatamazsam eli değiştiriyorum. Kaval kemiğiyle baskıya devam ederek döndürüyorum.